Herkese merhabalar, önümüzdeki haftalar içinde A yüz bir marketlerine beklenen aktüel kataloğunu inceliyoruz. Arkadaşlar çok güzel ürünler var, mutlaka sonuna kadar izleyin. Evet ilk ürünümüz büyük granit karnıyarık tenceresi, otuz dört santim boyutunda, yüz yirmi lira fiyatı. Schafer yanmaz yapışmaz iki parça granit döküm tava, yirmi ve yirmi sekiz santim boyutlarını iki tane tava, seksen lira fiyatı. Arkadaşlar bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü almakta. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için teşekkürler. Düdüklü tencere, on litre kapasiteli, iki yüz lira fiyatı. Baskılı çift kişilik mikrofiber yorgan, yüz doksan beş iki yüz on beş santim boyutunda, doksan lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketlerine hangi aktüel ürünlerin gelmesini istiyorsun? Mutlaka yorumlara yaz. Tek çekmeceli raflı komodin, yükseklik altmış santim, genişlik elli santim boyutunda, yüz elli lira fiyatı. Granit basık tencere, yirmi altı santim boyutunda, doksan lira fiyatı. yedi parça granit tencere takımı, arkadaşlar içinde yirmi, yirmi dört ve yirmi altı santim boyutlarında üç tane tencere, son olarak bir adet yirmi altı santim tava bulunmakta, toplam yüz elli lira fiyatı. Arkadaşlar ürünlerin fiyatları yüksek mi? Mutlaka yorumlara yazın. Tekli kanepe, yükseklik seksen beş santim, genişlik doksan beş santim boyutunda, üç yüz otuz lira fiyatı. Elektrikli battaniye, yüz kırk a yüz yetmiş santim boyutunda, seksen lira tanesi. Evet şimdiki ürünümüz Kütahya porselen, sekiz parça altı kişilik su bardaklı kahve fincan takımı. Arkadaşlar takımın içinde altı adet kahve fincanı, altı adet fincan tabağı, altı adet kahve yanı su bardağı bulunmakta, toplam yetmiş lira fiyatı. Servis seti, içinde çırpıcı, kepçe kaşık, oluklu kepçe, oluklu ıspatula, son olarak bir adet set standı bulunmakta, toplam seksen lira fiyatı. Televizyon sehpası beyaz renkli, yetmiş lira fiyatı. Evet yorumlarda birçok arkadaşımız istediği ürünlerden biri, çelik spagetti tenceresi, yirmi santim boyutunda, yüz yirmi lira fiyatı. Dişli paslanmaz banyo seti, arkadaşlar setin içinde üç litrelik bir adet çöp kovası, bir adet klozet fırçası, bir adet üçlü banyo şampuanlık, bir adet tuvalet kağıtlığı, bir adet yuvarlak havluluk bulunmakta, toplam yetmiş lira fiyatı. Evet şimdiki ürünümüz lava döküm yayvan tencere, yirmi sekiz santim boyutunda, yüz seksen lira fiyatı, gerçekten çok pahalı, sizce de öyle değil mi?
Kütahya porselen otuz parça desenli yemek takımı, arkadaşlar içindekileri tek tek okuyorum, lütfen dikkatlice dinleyin. altı adet yirmi yedi santim servis tabağı, altı adet yirmi üç santim çukur tabak, altı adet yirmi bir santim pasta tabağı, altı adet on beş santim kase, bir adet yirmi sekiz santim kayık tabak, iki adet yirmi dört santim kayık tabak, bir adet tuzluk ve bir adet biberlik bulunmakta, son olarak bir adet kürdanlık bulunmakta setin içinde, toplam üç yüz elli lira fiyatı. Z yeşili güveç tencere, on sekiz santim boyutunda, yetmiş lira fiyatı. Mermer desenli lüks çöp kovası, dört litre kapasiteli, yirmi lira fiyatı. Yoğurt tenceresi, yirmi iki santim boyutunda, yüz yirmi lira fiyatı. Evet, yorumlarda yine en çok istenilen ürünlerden biri Sinbo ızgara tava, yetmiş lira fiyatı. Karma cam ürünleri, resimde gördüğünüz gibi baharatlıklar, saklama kapları, kavanozlar bulunmakta, ne alırsan al tanesi iki lira. Elektrikli çay makinesi, bir litre demlik, bir nokta dokuz litre su ısıtma haznesi bulunmakta. Arkadaşlar mutlaka kapasitelerine dikkat edin, aksi halde büyük bir aileyseniz, ufak bir çaydanlık işinize yaramaz. Bu elektrikli çaydanlığın fiyatı, iki yüz dokuz lira. Piranha dijital yazı tahtası, tek tuşla silme bulunmakta, iki yıl garantili, otuz lira fiyatı. Arzum saç düzleştirici, saçın elektriklenmesini ve yıpranmasını önler seramik kaplı plaklar bulunmakta, üç yıl garantili, yüz kırk dokuz lira fiyatı. Singer markasına ait ütü, iki yıl garantili, yüz doksan dokuz lira. Evet, yorulmaya birçok arkadaşımız yine el blender seti istemişti. Arkadaşlar bu ürünün aynısı yarın sabah A yüz bir marketlerinde bulabilirsiniz. İncelediğimiz blender seti, iki yıl garantili, yüz doksan dokuz lira fiyatı. Sek markasına ait çamaşır makinesi, dokuz kilogram yıkama kapasiteli, on beş programlı, iki yıl Vestel servis güvencesi ile garantili, bin altı yüz doksan dokuz lira fiyatı. Sani saç kurutma makinesi, iki yıl garantili, yüz lira fiyatı. Yine Sek markasına ait bulaşık makinesi, on iki kişilik yıkama kapasiteli, ayrıca dört programlı, iki yıl garantili, bin üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Minderli ahşap ayakkabılık, yüz on lira fiyatı. Sepet ve çöp kovası çeşitleri, arkadaşlar resimde gördüğünüz gibi birçok modeli bulunmakta, tanesi beş lira. Vakumlu paslanmaz silikon kaplama ürünleri, yine her bir ürün on iki buçuk lira fiyatı. Smart bulaşıklık, farklı renk seçenekleri mevcut, yirmi iki buçuk lira fiyatı. Patates soğan sepeti ikili, büyük boy on iki litre, küçük boy altı litre kapasiteli, elli lira fiyatı.
Luminarc markasının ürünlerini görüyorsunuz, opal kaseler, oval servis tabakları, pizza tabakları bulunmakta, tanesi on beş lira. Samsung mikrodalga fırın, yirmi üç litre kapasiteli, zamanlayıcı ve buz çözme modu bulunmakta, iki yıl garantili, dört yüz seksen dokuz lira fiyatı. Sinbo ısıtıcı, duvara monte edebilme özelliğine sahip, iki yıl garantili, yüz dokuz lira fiyatı. Ultra H D Android Smart L E D T V, dört K çözünürlüğe sahip. Bu ürünü de yarın sabah A yüz bir marketlerinde bulabilirsiniz, iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira fiyatı. Phantom dikey süpürge, üç yıl garantili, yüz elli dokuz lira fiyatı. Samsung markasına ait elektrikli süpürge, iki buçuk litrelik geniş bir toz hazne sahip, iki yıl garantili, beş yüz doksan dokuz lira fiyatı. Sinbo dijital mutfak terazisi, beş kilograma kadar kaldırma kapasiteli, kırk lira tanesi. Viaport orta boy güveç tencere, on altı lira fiyatı. Emaye bakraç, yirmi iki santim boyutunda, farklı desen seçenekleri mevcut, kırk lira fiyatı. Sani çelik su ısıtıcı, bir nokta yedi litre kapasiteli, iki yıl garantili ürün, seksen beş lira fiyatı. Plastik çekmeceli ahşap raf, yüz yirmi lira fiyatı. Flavel Türk kahve makinesi, aynı anda dört fincan kahve yapabilme özelliğine sahip, iki yıl garantili, yüz doksan dokuz lira fiyatı. Çok amaçlı bölmeli düzenleyici kutu, tanesi on lira. Kare ve dikdörtgen saklama kabı dörtlü, toplam on üç lira fiyatı. Kici buharlı pişirici, beş litre kapasiteli, yüz on dokuz lira fiyatı. Kişi doğrayıcı, yarım litre iç hacmi bulunmakta, et, soğan kesmek için ideal bir ürün, iki yıl garantili, doksan lira fiyatı. Aprilla saç kesme makinesi, dokuz parça aksesuar ile birlikte geliyor, yetmiş lira fiyatı. Kare ve yuvarlak cam kaseler, on üç santim boyutunda, tanesi iki buçuk lira. Bluetooth'lu kulaklık, iki yıl garantili, yüz yirmi dokuz lira fiyatı. Ölçülü narenciye sıkacağı, bir litre kapasiteli, on lira fiyatı. Saklama kabı üçlü, toplam on iki buçuk lira fiyatı. Ultra H D Android Smart L E D T V, elli beş inç ekran boyutu bulunmakta, dört K çözünürlüğe sahip, YouTube, Netflix ve birçok platform barındırıyor içinde, üç bin altı yüz lira fiyatı. Plastik banyo ürünleri, resimde gördüğünüz gibi arkadaşlar, birçok modeli bulunmakta, ne alırsan al tanesi on lira. Elmas sele sepet, otuz beş litre kapasiteli, on beş lira fiyatı. Arkadaşlar her zaman söylediğimiz gibi ne gelsin o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın, o ürün geldiğinde sana haber verelim, lütfen video beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma, kendine çok çok iyi bak, hoşça kal.